Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GTA 5'te Native Trainer kullanımını göstereceğim. Hadi videoya geçelim.
You should take it slow.
Evet arkadaşlar, oyuna geldim. Şimdi arkadaşlar Native Trainer'ı size kullanımını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle F4 ile açıyorsunuz arkadaşlar ve 2 ile aşağıya, 8 ile yukarıya, 5 ile de o şeye giriyorsunuz arkadaşlar. 4 ile 6'da da şey sağ sol yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ilk önce burada player var. Player'dan başlayalım. Şimdi player'e geldiğimizde bu skin changer olayı arkadaşlar bakın 6 ile 4 ile sağ sol yapabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar istediğiniz bir karakter alabiliyorsunuz. Bakın Trevor aldım, Franklin aldım, Michael aldım. Sonra burada hayvan da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada mesela öküz, pardon domuz. Gördüğünüz gibi domuz aldık. Maymun aldık. Maymun da böyle. Cow da aynen inek arkadaşlar. İnek möğleyebiliyor mu bu arada? Bir bakalım. Öf be. Danalık kulu. İşte danalık demişim. Kurbanlık inek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inek de alabiliyoruz. Möğlüyor bir de. <laughs> Yani bayağı güzel arkadaşlar. Eğlenebilirsiniz. Biz yine Michael'a dönelim. Evet arkadaşlar. Başka ne var? Şöyle geri geldiğimizde teleport var. Burada da istediğiniz yere teleport edebiliyorsunuz kendinizi. İşte Michael'ın evi, Franklin'in evi, Trevor'ın evi, işte burada bir sürü yer daha var. İstediğinize gidebilirsiniz. Şu fix player arkadaşlar karakterimizin canını falan her şeyini dolduruyor. Şu da resette Michael'ı gördüğünüz gibi şey yaptı. Kıyafetlerini falan yeni yaptı. Yeni dediğim normalle dönüştürdü yani. Arkadaşlar add chest, arkadaşlar sizin paranıza para ekliyor. Gördüğünüz gibi sağ üstte para ekleniyor bir sürü. Wanted up. Arkadaşlar bu şey aranma seviyesini arttırıyor. Down da düşürüyor arkadaşlar. Aranma seviyesi dediğim şu polislerin yıldızları var ya, onu düşürüp yükseltiyor arkadaşlar. Burada Never Wanted arkadaşlar, bu polisleri istediğiniz kadar sıkın edin. Polisler sizi takip etmiyor. Polislere yakalanmıyorsunuz diyeyim. Bunu 10 10 yapalım. Arkadaşlar bu ölümsüzlük. Her böyle atladığınızda falan ölümsüzlük yani, hatta şu şey bunlara silah yokmuş, neyse. Bu ölümsüzlük işte arkadaşlar.
Bu arkadaşlar bunu bilmiyorum. Bu ne? Öyle işte bunlardan bakabilirsiniz. Şu arkadaşlar bu hızlı yüzme. Onu yapalım. Bu da hızlı koşma ve bu da hızlı şey, hızlı demişim, süper atlama. Şöyle bakın. Hızlı koşuyor gördüğünüz gibi. Michael böyle uçuyor. Şöyle bir süper atlama yapıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uhu. Bakın aşağı düşmeyin ha. Dur bekle, sakin. Allah. Gördüğünüz gibi baya böyle Süpermen oluyor yani <laughs> karakterimiz. Neyse arkadaşlar burası böyleydi. Başka ne var burada? Silah var. Ha, aşağı düşme dur. Heh. Burada arkadaşlar get all weapon, bütün silahları gördüğünüz gibi getirdi. Şimdi burada da ben ölümsüzlüğü bir şey yapalım. Bakın kendimi öldürüyorum. Ama hop ölmedim. Aa ölmedim. Nasıl oldu? Böyle işte ölümsüzlük oluyor. Ölümsüz oluyorsunuz arkadaşlar. Lan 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 lan. Dur dur. Anam. Allah gidiyoruz arkadaşlar vallahi. Sakin ol Michael. Dur dur. Allah gittik arkadaşlar. Heh tamam. Buraya geri teleport yaptım. Ölüyordun ha. Ölüyordun tamam mı? Neyse. Şimdi arkadaşlar başka ne var ve yapın dediğim gibi bu reload falan yapmıyor. Şöyle göstereyim sizlere bakın. 30 bitmiyor bak. Hiç reload yapmıyor. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Hiç bitmiyor. Bu da şey yakıyor galiba. Yanıcı mermiler galiba. Bu patlayıcı mermiler. Aynen bakın gördüğünüz gibi patlıyor mermiler. Bu da bu ne? Bir dakika. Bu ne arkadaşlar bilmiyorum. Neyse. Neyse şimdi arkadaşlar Vehicle Rockets, bu da herhalde arabalarda roket mi atıyor? Öyle bir şey galiba. Tamam, Vehicle'a geldik. Burada da arkadaşlar araç spawn edebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi istediğiniz bir mesela Blista. Bas mesela arkadaşlar şuradan Ninef. Neymiş bu? Hı, gördüğünüz gibi arkadaşlar Audi spawn etti. Bakın. Mesela başka ne var? Ne? Bu da üstü açılan galiba. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da böyle. Vehicle'da başka Paint Random. Bu fix arkadaşlar, bu arabaları şey yapıyor. Tamir ediyor. Paint Random'da şey random bir renk seçiyor yani. Rastgele bir renk yapıyor arabayı. Seat Belt, bu da arkadaşlar aracınızdan hızlı bir vuruşta aracınızdan fırlamamanızı engelliyor. Bu ne? Bilmiyorum. Bu da arkadaşlar aracınızın ölümsüzlüğü. Bu güçlü tekerler diye bir şey bilmiyorum. Speed Boost ne? Neyse. Bunları denersiniz abi. Bu Speed Boost ne?
Hızlandırıcı şey. Öyle bir şey de neyle kullanılıyor bilmiyorum. Neyse. Menyon şeyi. Bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar siz hepsini denersiniz. Üstünde açık araba gidiyor. Lan dur, araba gidiyor. İnin. Tamam, üstü açılsın onun. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Sakin sakin ol. Düşeriz bak şimdi. Şöyle gelelim. Şöyle silah bırak. Şimdi arkadaşlar burada world var. Burada istediğiniz bir şu dünya ayarları arkadaşlar bunlar. Ya bunlarla oynayabilirsiniz. Bilmiyorum. Ben hiç denemedim. Yani gereksiz. Time'de arkadaşlar bu da bu ileri veriyor. Şu da geri zamanı geri getiriyor. Bu da bu arkadaşlar saati şey yapıyor. Durduruyor. Hiç saat akmıyor. Şunu bilmiyorum. Denemedim. <laughs> Boş verin. Weather'da arkadaşlar bu nasıl desem şey hava. Arkadaşlar havanın şeyi. Bakın. Bulutlu yaptım. Bulutlu böyle. Smoke. Her şey dene bak. Fog. Oo, ormana bak. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Of of of. Bu da yağmurlu. Yağmur yağma, yağmur yağmasın. Yağsın mı? Çok kötü oldu arkadaşlar hava. Neyse. Biz yapmayak. Ekstra sunny çok güzel oldu valla. İçimiz açıldı ya. Heh. Tamam. Arkadaşlar başka F4'e bastığımızda başka Misk var. Bu da arkadaşlar bunu bilmiyorum ne artık bilmiyorum. Sizde kalmış artık. İstediğinizi oynayabilirsiniz buradan. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Son bir şekilde şunları deneyip mi arkadaşlar ya? Bu arada arkadaşlar menüde 2 ile ve 8'i şöyle değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sol üstte 70 tane menü varmış buradan. Red ne acaba? Çap olalım. Çap. Hırr. Ah, dil sallıyor. Husky. Anam. Kurt olduk. Acaba aşağı... Hadi bakalım. En sonunda arkadaşlar aşağı atlayalım. Michael'ı uçalım. Michael kafayı da arkadaşlar. Michael ne oldu böyle ya? Neyse şöyle yapak da düzelsin. Şimdi bizim şeyimiz var mı ilk önce? Paraşütümüz var mı? İnşallah vardır. Hadi atlıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Bak şimdi. Ama şunu kapatalım da atlarken şimdi yere düşünce bir şey olmaz, dur. Şunu kapatalım abi. Heh, bunlar açık olsun. Şimdi. Ya hak. Uhu. Aşağı paraşütü. Allah arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar havada bitiriyorum videoyu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Bay bay. Allah. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.